Verdiğim beyanattan yanlış mesaj aldı onlar. Satış dedim ben. Satış sözleşmeyle olur. Devir demedim. Bakın Türkçe'de devirle satış çok önemlidir. Satış yapıldı. Yani bu üç yüz dört yüz Rus aldıysa bile beş bin beş bin beş yüz civarında Rus sözleşmeyle bekliyor. Ama alacakları aracı değil ha. Alacakları bir artı bir. Yani bir daire, bir daire, bir ev veya bir evin bir salonu veya bir e, odası veya bir evin iki odası var, bir salonu var. Yani bir artı bir, iki artı bir şeklinde. E, küçücük apartman dairesi bu insanların aldıkları. Ama aldıkları fiyatlara baktığımız zaman Rusya'da verdikleri için parayı ve görmeden aldıkları için bugün otuz bin otuz beş bin sterlinlik daireleri elli bin lira alıyorlar.
Biraz da hata tüketicide değil mi?
Değil.
E, bakmadan neden alıyorsunuz? Yani e, bakmadan demeyeyim, belki yatırım amaçlı almak isteyebilirsiniz vesaire ama yani biraz araştırmak, biraz bakmak yani gerekmez mi?
Şimdi bakın. Evet.
Kimden alıyorum, nasıl alıyorum ve hiç bakmıyorum, görmüyorum.
Şimdi
O evin durumu nedir vesaire yani.
bunları kandıran ne biliyor musunuz? Bunları kandıran Cyprus kelimesi. Bunlar alırken Cyprus'tan alıyor. Yani Afrodit'in adası. Afrodit ilk defa Kumandarya'nın çıktığı ülke. Güneşin daima ışıldadığı ülke. Sıcak insanların yaşadığı ülke. Mezelerin, Buzuki'nin olduğu ülke ama Buzuki'nin olduğu ülke değil burası. Burası Sazılan odun olduğu bölgedir. Şimdi bu insanlar Cyprus deyince Kıbrıs Cumhuriyeti aklına geliyor. Kıbrıs Cumhuriyeti'nde bu gibi riskler yok. Niçin yok? Çünkü orada sistem oturdu. Emlakçılar Birliği her noktaya hakim. Kaçak emlak, kaçak kira bile yapamıyorsunuz güneyde. Bizde kira yapmak serbest. Kesinlikle yasaya tabi değil. İsteyen herkes kira işi yapabiliyor Kıbrıs'ta. Yasada öyle bir madde yok çünkü. Bundan dolayı e, bir yerde Cyprus kelimesi bu insanları yanıltıyor. Ha, burada kimdir suçlu bilir misiniz? Hükümet. Neden? Çünkü iki, bir iki sene sonra bu ülkeye tekrar leke verebilecek olan, bu ülkenin tekrar başına artabilecek olan bir e, ciddi bir e, dolandırıcılık kelimesini kullanmayacağım da iki sene gelmeden bilemiyoruz ki verip vermeyeceğini bu insanların. Bilemiyoruz ama e, eğer kötü biri varsa satıcılar içerisinde ve döndürmek istemeyecek, döndürmediği zaman bir de Rus mağdur, Rus şikayetçi kesimi olacak Kıbrıs'ta. Bundan dolayı bir yerde iki bin on altı yılına devletimizin emlak sektörünü oturtması ve emlak lisans komisyonunu ciddi şekilde çalıştırması gerekiyor.